Taylar son 400'ü geçerken 2 numaralı Superbella liderliğini koruyor. Ortada Zamburaga, dışarıda ise Froster'ın atakları var. Mike Etrin biraz gerilerde kaldı. Son 200'e doğru gidiliyor. Liderliğini koruyor 2 numaralı Superbella. İkinciliğe giren 1 numaralı Froster onu yakalamaya çalışacak. Fakat 5-6 boy kadar avantajlı Superbella isimli tay. Froster ikincilikte, son 100'e doğru gidiliyor. 2 numaralı Superbella önde, fark 6 boy kadar. Froster da ikinciliğe razı artık. Koşu 2 numaralı Superbella Özcan Yıldırım'la kazanıyor. 1 numaralı Froster ikinci oldu. 3 numaralı Zamburaga üçüncü olurken 4 numaralı Mike Catherine koşudan dördüncü ayrıldı. Koşuyu 2 numaralı Superbella Özcan Yıldırım'la kazandı.
Son düzlüğe 5 numaralı Dayanıklı Tay tempoyu artırarak lider çıktı. 2,5-3 boy farklı önde. Dıştan 1 numaralı Seçerhan'ın, ortadan 6 numaralı Kaya Fatih'in atakları var. Yine içeriden 7 numaralı Balkıtay'ın, dışarıdan da 8 numaralı Kolega'nın hücumuyla atlar son 200 metre ilerliyor. Lider 5 numaralı Dayanıklı Tay. Dışarıdan 8 numaralı Kolega'nın, ortadan 6 numaralı Kaya Fatih'in çabaları var. 5 numaralı Dayanıklı Tay önde. 8 numaralı Kolega ikinciliğe yerleşti. 5 numaralı Dayanıklı Tay aldığı avantajı sonuna kadar korudu ve koşuyu Gökhan Kocakaya ile kazandı. 8 numaralı Kolega ikinci, 6 numaralı Kaya Fatih üçüncü, 1 numaralı Seçerhan dördüncü, 7 numaralı Balkıtay da 5. oldu. Yarışı 5 numaralı Dayanıklı Tay Gökhan Kocakaya ile kazandı.
Son 400'e girildi yarışta. 10 numarada Power of Quattro yakalanmak üzere. Ortadan 1 numarada Bordo Mavi, bariyer dibinden de 11 numarada Kalbimdesin geliyor. Bariyer dibinden yaptığı ataklarda 11 numarada Kalbimdesin şimdi rakiplerinden kurtulup liderliği alıyor. Son 200'e girildiğinde 2,5-3 boy farkla Kalbimdesin öne çıktı. İkincilikte 10 numarada Power of Quattro var. Son 100'e girildi. 5-6 boy farklı önde. 11 numarada Kalbimdesin Gökhan Kocakaya ile kazanıyor. 2 numarada Cihan'a Bedel ikinci, 10 numarada Power of Quattro üçüncü, 3 numarada Hedbe dördüncü, 1 numarada Bordo Mavi'de beşinci oldu. 11 numarada Kalbimdesin Gökhan Kocakaya ile kazandı.
1 numaralı Asalt'ın sırasıyla safkanlar viraj dönüldü. Viraj dönülür dönülmez 4 numaralı The Protector liderliği aldı. Farkı da bir anda 3 boya kadar çıkardı ikinciliğe. 2 numaralı Brave Champion hamle yaptı. Son 200 metreye yaklaşılırken 4 numaralı The Protector 5 boy farkla lider. 2 numaralı Brave Champion ikincilikte son 150 metreye yaklaşık 10 boy farklı önde giriyor. Farklı koşuyor The Protector. Yarışı da kazanıyor. 2 numaralı Brave Champion koşunun ikincisi oldu. 5 numaralı Wolfdead üçüncü olurken tabelanın diğer basamakları için 3 safkan aynaya yakın geçti bunlar. 1 numaralı Asalt'ın, 3 numaralı El Verdugo ve 6 numaralı Muğlalı Vargas. 4 numaralı The Protector Piri Reis koşusunu Mustafa Çiçek'le kazandı.
3 numaralı Kömür Hanım'ın daha geriden içeriden 10 numaralı Pearl of Paradise'ın en dıştan da 11 numaralı Yazın atakları var. Orta kulvarda 5 numaralı Prenses Saray içeride. 6 numaralı Rendis mücadelesi de asfaltta 6 numaralı Rendis önde, dışlarından da 3 numaralı Kömür Hanım geliyor. Dışarıdan 3 numaralı Kömür Hanım geldi, içinde Rendis'i yakaladı. İki safkanın mücadelesi 3 numaralı Kömür Hanım koşuyu kazanıyor. 6 numaralı Rendis ikinci oldu. 1 numaralı Bamur Göl koşuyu üçüncü tamamlarken 5 numaralı Prenses Sara ve 9 numaralı Marikita da dördüncü için potoyu birlikte geçiyor. 3 numaralı Kömür Hanım Müslüm Çelik'le 5. koşuyu kazandı.
Gerilerden öndeki mücadele 6 numaralı Fast Pilot'la katılmaya çalışıyor. En dışa çıkan 4 numaralı Bello Boy ve onun dışındaki 9 numaralı La Bombonera sırasıyla. Pistin ortasından 7 numaralı Winner Gets It All geldi. Şimdi iç kulvardaki rakibi 3 numaralı Soundon yakalamaya çalışıyor. Soundon yine de koşunun lideri. 7 numaralı Winner Gets It All sonlarda yaptığı ataklarla ikinciye sokulmuş olsa da 3 numaralı Soundon durmadı. Son 57 en yakın takipçisinin 3-4 boy kadar önünde lider geçiyor. 3 numaralı Soundon koşuyu kazanıyor. 7 numaralı Winner Gets It All koşudan ikinci olarak ayrıldı. 6 numaralı Fast Pilot ve 1 numaralı Jack Sparrow 3. için yakın ele çizgi geçtiler. Karar varış hakemlerine kaldı. 5 numaralı Pilot Boy tabelayı tamamladı. İstanbul'da gecenin son koşusu kısa vade 22 mücadele starttan çıktığı gibi 3 numaralı Sandoğan Vedat Abiş'le kazandı.
7 numaralı Rage of the Wind sırasıyla atlar düzlüğe çıktı. 2 numaralı Master Classman 1,5 boy farkla son 400 metreye de önde girse de yakalandı. Dıştan gelen 9 numaralı Kinjal yarışın liderliğini aldı. Ortada kalansa Bülent oldu. İçeride 2 numaralı Master Classman, dışarıda 9 numaralı Kinjal mücadelesinde Kinjal önde. Dışarıdan da 8 numaralı Taylolo atağa kalkıyor. Son 50 metre 9 numaralı Kinjal lider. Dışarıdan Taylolo geliyor. 9 numaralı Kinjal, Taylolo gelse de kazanıyor yarışı. 1 numaralı Extraction 3. 2 numaralı Master Craftsman 4. 3 numaralı Bülent de 5. oldu. 9 numaralı Kinjal Ayhan Kurşun'la kazandı.
Dış kulvardan 8 numaralı Sultan Ene'nin, geriden 2 numaralı Has Tarkan'ın, dıştan 5 numaralı Karakurt Bey'in, içeriden 1 numaralı Demirer'in, daha geriden Muzatcan'ın Argalı'nın çabaları var. 6 numaralı Ezrebi lider, dıştan 5 numaralı Karakurt Bey geldi. 6 numaralı Ezrebi'yi yakaladı. Son 200'e bu iki safkan başa baş giriyor. Dışta 5 numaralı Karakurt Bey, içeride 6 numaralı Ezrebi mücadelesi var. Daha geriden de Muzatcan da bu mücadeleye eşlik etmeye çalışıyor. Ezrebi tazeliyor dışarıdan. Muzatcan geliyor, iki safkan. Fotoyu birlikte geçiyor. 6 numaralı Ezrebi mi? 3 numaralı Muzatcan mı kazandı karar varış hakemlerinin? 5 numaralı Karakurt Bey 3. 1 numaralı Demirer 4. oldu. 4 numaralı Argalı ve 7 numaralı Anayurt'ta 5. için aynayı yakın geçiyor. 6 numaralı Ezrebi ve 3 numaralı Muzatcan arasındaki birincilik kararını birazdan öğreneceğiz.
3 numaralı Hey Jude virajı az farklı önde dönmüştü ancak içeriden gelen 5 numaralı Skilaçi onu yakaladı. 2 boy kadar geriden 1 numaralı Grandson'ın yanından 4 numaralı Muğlalı Adnan'ın çabalarıyla Safkanlar son 300 metreye giriyor. Önde şimdi 4 safkan var. İçeride Skilaçi, ortada Hey Jude, yanında Grandson, dışlarında Muğlalı Adnan. Orta kulvardan gelen 1 numaralı Grandson liderliği alıyor geriden içeriden. Skilaçi'nin dıştan Muğlalı Adnan'ın çabaları var. 1 numaralı Grandson lider, Muğlalı Adnan geliyor. Grandson kazanıyor. 4 numaralı Muğlalı Adnan koşunun ikincisi oldu. 5 numaralı Skilaçi üçüncü olurken 2 numaralı Harlan Draka dördüncü. 3 numaralı Hey Jude da yarışı 5. tamamladı. 1 numaralı Grandson kazandı 5. koşuyu. Muhammed Mir Bilgin'le start aldı. Highway King sırasıyla safkanlar virajı döndü. Son 400 metreye girilirken 3 boy farklı 4 numaralı Black Galaxy lider. Orta kulvardan 1 numaralı Golden Skin'in geriden 5 numaralı Floyd'un çabaları var. Safkanlar bu şekilde son 200'e doğru ilerliyor. 4 numaralı Black Galaxy son 200'e yaklaşık 5-6 boy farkla lider giriyor orta kulvardan. 5 numaralı Floyd arayı azaltmaya çalışıyor. Daha geriden de Slinks'in atakları var. Floyd çok güçlü geliyor. 5 numaralı Floyd yarışı kazanıyor. 7 numaralı Syrinx ikinci, 4 numaralı Black Galaxy üçüncü, 2 numaralı Highway King dördüncü, 6 numaralı Special Man de yarışı 5. tamamladı. 5 numaralı Floyd Muhammed Mir Bilgin'le 6. koşuyu kazandı. 2 numaralı Apologize düzlüğe lider çıktı. Dıştan 5 numaralı All Orphan'ın bariyer dibine yakın 1 numaralı Pure White'ın içeriden Birdwood'un en dış kulvardan 7 numaralı Thunderbird'ün çabaları var. Safkanlar bu şekilde son 200 metreye doğru ilerliyor. Liderlik şimdi 5 numaralı All Orphan'da. Fark 1,5 boy kadar dıştan 7 numaralı Thunderbird bariyer dibinden Pure White'ın atakları var. Dıştan geldi Thunderbird. Ortadaki All Orphan'ı yakaladı. Thunderbird liderliği aldı. 2 boyda fark yapan Thunderbird kazandı. 5 numaralı Olorfo ikinci, 1 numaralı Pure White üçüncü olurken 2 numaralı Apologize dördüncü, 3 numaralı Birdwood'da yarışı 5. tamamladı. 7 numaralı Thunderbird Muhammed Mir Bilgin'le kazandı. Bariyer dibinden Empire of the Star'ın dıştan 1 numaralı Febris'in ortadan da 6 numaralı Marie Curie'nin çabalarıyla safkanlar son 300 metreye girdi. Orta kulvardaki 5 numaralı Çamlı şimdi az farklı öne geçti. İç kulvara yakın 6 numaralı Marie Curie'nin dıştan 1 numaralı Febris'in çabaları var. 5 numaralı Çamlı lider, dışarıdan 1 numaralı Febris gelmeye çalışıyor. Son 200 metreye girildi. 5 numaralı Çamlı önde. 1 numaralı Febris gelmeye çalışsa da 5 numaralı Çamlı 2 boy farklı kazanıyor. 1 numaralı Febris ikinci, 6 numaralı Marie Curie yarışın üçüncüsü olurken 3 numaralı Empire of the Star ve 2 numaralı Karadöker dördüncülük için aynaya yakın geçiyor. 5 numaralı Çamlı Muhammed Mir Bilgin'le kazandı.
Muş Fırtınası'nın uğraşları düzlüğe çıkıldı. 4 boy farkla son 400 metreye önde gelen 7 numaralı Aslan Yüreklim oldu. Orta kulvarda Muş Fırtınası, dışında Irmak Bey'in, onun dışından da 8 numaralı Calibe Yavrusu'nun sprinti var. Son 200 metre 4 boy farkla önde geldi 7 numaralı Aslan Yüreklim. İkinciliğe dışarıdan Calibe Yavrusu girmeye çalışıyor. İçeride de Muş Fırtınası var. Rakiplerinden etkilenmedi 7 numaralı Aslan Yüreklim. Son 100 metreye 5 boy 6 boy farkla önde girdi ama etkili gelen bir şimdi Calibe Yavrusu var. 7 numaralı Aslan Yüreklim önde. Calibe Yavrusu farkı azalttı ama 7 numaralı Aslan Yüreklim fotoyu buldu. 8 numaralı Calibe Yavrusu ikinci, 3 numaralı Muş Fırtınası üçüncü, 4 numaralı Serhat'ım dördüncü, 5 numaralı Irmak Bey de beşinci oldu. Beyaz bayrak ayna yaptı 7 numaralı Aslan Yüreklim Mehmet Ali Akgöbek'le kazandı. Uğraşlarıyla viraj dönüldü. İç kulvardaki 9 numaralı Prime Gölü ekarte eden 1 numaralı Anamın Gülü son 300 metreye 1,5-2 boy farkla lider olarak geldi. Dış kulvardan 10 numaralı Tek Gel Kızımın, onun bir boy gerisinden 5 numaralı Elif'in Hayatı'nın 3 boy geriden 3 numaralı Ela Kız'ın gayretleri var. Son 200 metreye girildiğinde farkı 4 boya kadar çıkarttı. 1 numaralı Hanımın Gülü orta kulvarda 6 numaralı Elif'in Hayatı'nın en dış kulvardan 3 numaralı Ela Kız'ın yanından 10 numaralı Tek Gel Kızım'ın gayretleri var. Dışarıdan 3 numaralı Ela Kız, yanından 6 numaralı Elif'in Hayatı geldiler. 1 numaralı Hanımın Gülü lider, fotoyu bulan Tay 1 numaralı Hanımın Gülü oluyor. 6 numaralı Elif'in Hayatı ikinci, 3 numaralı Ela Kız üçüncü, 10 numaralı Tek Gel Kızım dördüncü, 9 numaralı Prime Girl'de beşinci oldu. 1 numaralı Hanımın Gülü Mehmet Ali Akgöbek'le kazandı.
2 boy geride içeride 1 numaralı Alihan, bir dışarıda 5 numaralı Küçük Boztepe, 8 numaralı Çolpan Işık'ın en dış 6 numaralı Motor isimli tayın da geldiğini görüyorum ve son 200'e doğru gidiliyor. Sahil Güzeli Demiroğlu Doğan'a yakalandı. Dışlarından Küçük Boztepe'nin gayretleri var. Şimdi 3 numaralı Demiroğlu Doğan liderliği aldı. 5 numaralı Küçük Boztepe ona yaklaşmaya başladı. Son 100'e doğru gidiliyor. 3 numaralı Demiroğlu Doğan lider. Dışında 5 numaralı Küçük Boztepe farkı azaltıyor. Küçük Boztepe Demiroğlu Doğan'a yaklaşıyor. 5 numaralı Küçük Boztepe B içeride 3 numaralı Demiroğlu Doğan mücadelesi sürüyor. Demiroğlu Doğan tekrar liderliği az farklı alıyor ve 3 numaralı Demiroğlu Doğan kazanıyor. Hemen dışında 5 numaralı Küçük Boztepe ikinci oldu. 8 numaralı Çolpan Işığı 3. 6 numaralı Motor ve 9 numaralı Sahil Güzeli aynayı son sıra için, tabelanın son sıra için beraber geçti değerli izleyenler.